Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kutuyu açtığımızda bizi böyle bir görüntü karşılıyor. Bu bir mama, on gram şeklinde ipler, dört adet halka ve bir tığ. Ben gri ile örmeyi tercih ediyorum. Daha çok hoşuma gitti. İplerin minimal olması da çok tatlı duruyor. Şu şekilde kıvırıyorum ortadan ikiye. Bir tane halkayı alıp halkanın içinden geçiriyorum. Tığımı buradan aldıktan sonra bir ilmek atacağım buraya. Ve böylece süsümü başlatıyorum. Alttan batıyorum. Üstten çıkardıktan sonra bir ilmek daha alıp halkanın içinden geçiriyorum. Şu şekilde bir görüntü oluyor. Bunu artık arkaya atabilirsiniz. Buna bir gerek kalmadı. Az önce son yaptığımı yapmaya devam ediyorum. Alttan batıyorum. Üstten çıkıyorum. Şu şekilde. Tekrardan alıyorum. Bir kere daha battım. Bakın gördüğünüz üzere şuralar artık oluşmaya başladı. Şu şekilde. Bunu yapmaya bu şekilde devam ediyorum. Alttan batıyorum, üstten çıkartıyorum. Tabii benim tırnaklardan biraz zor oluyor. <laughs> Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Artık görüntüm kendini göstermeye başladı. Alttan batıyorum, üstten çıkarıyorum. İlmeğimi alıp şuradan çıkardım. Bakın şu şekilde. Evet, ben şu anda ördüm, bitirdim. Son olarak kapatma işlemini gösteriyorum size. Şuradan çıkarıyorum. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Şöyle. Şuraları da göstereyim size. Uzun kestiğim yerden düğüm atıyorum. İki adet düğüm daha sağlıklı olur.
Örüntüyü tamamlıyor zaten. Bunun boyutunu siz istediğiniz boyda ayarlayabilirsiniz. Ben çok uzun tutmak istemedim. Şuradan kesiyorum. Daha sonrasında ters çevirip şunu şuralarını açtırıyorum. Şöyle. Bu şekilde. Evet. E, yaptığım diğer renkleri de göstereyim size. Siz de net bir şekilde renkleri seçmiş olursunuz. Şöyle. Şöyle. Ve son olarak bu. İyi örgüler dilerim.